Nasılsın yaralı kurt? Benim görevim bitti. Daha ne kadar tutacaksın beni burada? <laughs> sinema sever misin? Hayatın kendisi zaten büyük bir film. Ben sevmem sinema. Filmlerde her şey çok kolay. Siyahla beyaz gibi. Hemen anlıyorsun. Bu delikanlı. Bu... Bu iyi. Bu kötü. Bu güvenilir. Bu yamuk. Oysa... Gerçek hayat öyle değil. Kimin ne olduğunu anlamak çok zor. Sevdiğimiz filmlerden mi konuşacağız? Olur. Mısır'da patlatırız ha ne dersin? Olur. Senden konuşacağız Kurtoğlu. Senden. Sende beni rahatsız eden bir şey var. Başta senin Doğan gibi haddini bilmez biri olduğunu düşünüyordum ama mesele o değilmiş. Neymiş? Merak. İşin olmayan şeylere burnunu sokuyorsun. Benim kendi hayatım yeterince zor zaten. Ben kimsenin bir şeyini merak etmem. Aa. O zaman o daha tehlikeli. ...değilse? Hapishanede... ...Urhan'la neden yakınlaştın? Birkaç kişi araya almıştı. Öldüreceklerdi. Ben de ellerinden aldım. Sokak köpeği de olsa... ...aynını yapardım. Sonra? Sonrası yok. Teşekkür etmek için yanıma geldi bana yakın olmaya çalıştı. Ne anlatsın? Bir yalan dolan. Güya dışarıda çok parası varmış. Kaçmasına yardım edersem bana da çok para verecekmiş. Senin de parayla pulda işin olmadığı için reddettin. Ben oraya birini çıkarmak için gittim. Risk alamazdım. Peki başka ne anlattı? Gelen paralarla ilgili. ...ya da kimin için çalıştığıyla ilgili? Kim mesela Türkiye'de inancına inandığın abin? Lan <laughs> bana konuşmak istemiyor numarası yapma! Tamam, tamam. Siz para için babanızı bile satarsınız. Tamam, tamam. Kim? Tamam, söyleyeceğim, söyleyeceğim, söyleyeceğim. Söyleyeceğim, söyleyeceğim, söyleyeceğim. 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 Kim? Tamam. Nizam ettin, nizam ettin ki gökazar. Ben bir şey sormadım. O da bana bir şey anlatmadı. Emin misin? Eminim. Anlatsaydı hatırlardım.